Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde bir hikaye okuması çalışması yapacağız. Hikayemizin adı Dan's Game, yani Dan'in oyunu. One day in June, Dan got up late. Haziran ayında bir gün Dan geç kalktı. He saw the time. O zamanı gördü. Yani saate baktı manasında. He was late, date. O bir buluşma için geç kalmıştı. Be late for bir şey için geç kalmak demek arkadaşlar. Date ise buluşma demek. Date normalde zaman, tarih manasına gelirken burada date buluşma manasında kullanılmıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı kelimeler birkaç anlamda olabiliyor. Yani tekste, konuşma metninde, okuma metninde farklı anlamlara gelebilir. Yani onun için o akışa göre değerlendirmek lazım kelimeleri. Bazen birebir çevirme yeterli olmayabilir. Buradaki cümlelere de baktığımız zaman arkadaşlar past tense'te pratikler yapıyoruz arkadaşlar. Past tense okumalarında pratikler yapıyoruz. The baseball game was about to begin. Beyzbol oyunu başlamak üzereydi. Be about to do something, bir şeyi yapmak için hazır olmak. Yani onu yapmaya az kalmak. Be about to begin demek başlamak üzere manasına. Yani onu yapmak üzere, başlamak üzere manasına gelmektedir. If he were late, would the team win? O geç kalırsa takım kazanır mı? Burada arkadaşlar if'li cümleleri önümüzdeki gramer konularında göreceğiz zaten. O dersleri de işledik arkadaşlar. Ben o videoyu yayınladığım zaman daha net anlayacaksınız. Geç kalırsa takım kazanır mı anlamında kullanabilirsiniz arkadaşlar. He'den sonra normalde was olması gerekirken ama if'li cümlelerin kuralı gereği if he were olarak kullanılır. Bunu da aklınıza yazalım arkadaşlar. Mesela I olsaydı if I was değil if I were olarak kullanılırdı. Bu da bu şekilde aklımızda kalsın arkadaşlar. Daha detayını ileriki derslerimizde göreceğiz. He put on his pants. O pantolonunu giydi. Put on giyinmek manasına gelmektedir. He put on his hat. Şapkasını giyindi. He ran to his bike. Bisikletine koştu. The tire was flat. Tekerlek patlaktı. Gene gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Past tense ile alakalı düzenli fiillerin ikinci haldeki çekimini görüyorsunuz örneklerde. Be fiilinin was'la alakalı, were'le alakalı örneklerini pekiştirme imkanına sahip oluyorsunuz. Bunları da dikkatinizi çekmek istedim. Leap came along. Leap geldi. He came in the gate. O kapıya geldi.
I have a plan. Bir planım var. You won't be late. Geç kalmayacaksınız. Take my skates. Benim kaykaylarımı alın. Leap said to Dan. Leap Dan'e söyledi. I am sure you will make it. Ben eminim ki siz onu yapacaksınız. Burada arkadaşlar you will onu başaracaksın manasına gelmektedir. Yani make normal yapmak demek manasına gelirken you will make it bunu başaracaksınız anlamında kullanılmaktadır arkadaşlar. I am sure ise ben eminim. İki cümleyi burada gördüğünüz gibi birleştirmiş arkadaşlar. Bazen araya that ifadesini de kullanarak yapabiliyorlar bunu ama böyle sade de yaptıkları olur. I am sure, ben eminim ki siz bunu başaracaksınız manasına geliyor. I know you can. Biliyorum, yapabilirsiniz. Burada you can'den sonra sıfat fiil kullanmıyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi mesela you can do, you can make gibi düşünmek lazım bunu. Dediğim gibi tekstin akışında bazen çevirilerde bu şekilde direkt söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki biliyorum siz bunu yapabilirsiniz. They raced ahead. Burada they raced ahead demek arkadaşlar yarış başladı. Yani oyun başladı manasına geliyor. Yani yarışa başladılar gibi. Leap helped Dan skate. Leap Dan'e kaykay yapması konusunda yardımcı oldu. They made the game ve oyunu başardılar. They were not late. Onlar geç kalmamıştı. The game was great. Oyun gayet iyiydi. Great arkadaşlar harika manasına gelmektedir. Burada the game was great. Oyun harikaydı. Yani great'e çok görürüz arkadaşlar. Bu da aklımızda kalsın. Dan hit the ball. Dan topa vurdu. They all had fun. Hepsi neşeliydi, zevk aldılar. But that's not all. Fakat hepsi bu kadar değildi. Dan went home. Dan eve gitti. He didn't rest. O dinlenmedi. He made a cake. Bir kek yaptı. Make fiilini de çok kullanırız arkadaşlar. Make a cake. Kek yapmak. Make a cake olarak kullanılır. Leap is the best. Leap en iyisidir. Burada arkadaşlar the best bir şeyin en iyi olmasını vurgulamak için kullanılır. Good, well, best. Yani good'un en iyisi, good güzel manasına gelirken burada da best en iyisi manasına gelmektedir arkadaşlar. Is the best. Bunu da buradaki ihtiyaca binaen ben diğer gramer çalışmalarında bunları size gramer dersinde bunu daha iyi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada aklınızda kalsın. Best en iyi manasını kullanırken the ifadesini başına koyarız. Bu bir kalıptır arkadaşlar. The best.
Derken the best olarak kullanacağız arkadaşlar. Burada hikayemizi sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, birçok gramer ve kelime yapısını pekiştirme imkanına sahip olduk. Burada bakmayın arkadaşlar çocuk hikayeleri ama önemli olan burada bilgi öğrenmektir arkadaşlar. Esas olan bilgi öğrenmektir. En iyi çocuk hikayeleriyle öğrenilir. Yani bunu orijinal kitaplardan öğrenmektir. Bu da bir orijinal yabancı kitaptır arkadaşlar. Oradan öğreniyoruz. Siz önemli olan bilgiyi almaya bakın. Hikayenin basitliği, zorluğu ona bakmayın. İleriki derslerde daha akıcı makale şeklinde ifadeler, bunları daha değişik hikayeler şeklinde koymaya çalışacağım ama burada en basit hikayeden başlamaya çalıştık. Onun için bu hikayeleri kullanıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.